Cihaza aktarma işlemi klavyeyi çıkartarak yapabildiğimiz gibi aynı zamanda cihaz üzerinden de yapılmakta. Önce klavyeyi çıkartarak, e, klavyeyi bağımsız kullanarak aktarma işlemi için hazırlayalım. Daha sonra cihaz üzerinden kablo bağlantılarını yaparak, e, transfer işlemleri için hazır hale getirelim. Cihaz üzerinden, e, klavyeyi ayırmak için önce alidat üzerinde, yani klavyenin şu kısmı değil, sarı kısımda, e, baş parmaklarımla tutuyorum kuvvet almak için. Parmaklarımdan aşağıya doğru bastırıyorum. Hafifçe kendime doğru çekiyorum. Çok hafif. Tekrardan bastırıyorum. Bırakıyorum. Bastırdım. Boşa çıkarttım. Alabilirim. Yuvayı tekrardan bıraktım. Yukarıdan aşağıya bastırdım. Yolunu buldu yine. Tekrardan çıkartmak için hafif bastırıyorum. Kendime doğru çok çekmiyorum. Bastırıyorum. O kendini zaten bırakıyor. Sadece yukarıdan aşağıya bastırıyorsunuz. Bitti. Klavye masa üstünde bütün aktarma işlemlerimizi, data transferlerini yapabiliriz. Takma işlemi tekrardan yaptık. Aktarma setimiz, iki ucu aynı olan kablomuz, çıkartalım. İki ucu aynı olan bir kablomuz var. Uçlarını görün. İki ucu da aynı. Bir ucu klavyeye, bir yönde çevirdik. Kendi geçti. Çıkartırken de yaylıdır. Yayını çektiğimizde çıkar. Aynı şekilde bir küçük adaptörümüz var. Soketimiz bilgisayara bağlanacak olan kısım. Ancak eski bilgisayarlarda, yeni bilgisayarda R S iki yüz otuz iki olmadığı için bir komport çevirici kullanıyoruz. U S B komport çeviricimiz. Bir ucu U S B, diğer ucu R S iki yüz otuz iki. Burada da klavyeden çıkan ucu adaptör üzerindeki com yazan kısma takıyoruz.
Adaptör üzerinde iki yüz yirmi elektrikten gelen aktarma adaptörünün kablosu yine aynı şekilde aynı uçtur. Burada da batarya kısmına, elektrik kısmı için bat yazan yere bir yönde çevirerek takıyoruz. Diğer ucu U S B ucu, boş olan ucu bilgisayarımızdaki U S B girişine takıyoruz. Çıkacak. Hafif kendimize doğru yayı çektiğimizde çıkar. Eğer klavyeyi çıkartmadan cihaz üzerinden kabloyu bağlayarak aktaracaksak adaptör üzerinden, yani iki yüz yirmiye bağlı olan adaptörümüzü devre dışı bırakalım. Yani o küçük adaptörümüzün üzerinde yine Moxa'yı ele alırsak, Moxa ile birlikte bakarsak Moxa'nın üzerindeki komportu sabit bırakıyoruz. Bataryadan geleni boşta bırakıyoruz. Diğer uç bilgisayarımıza bağlı. Kablonun ucunu alıyoruz. Klavyemizde cihaz üzerinde yerleştiriyoruz. Cihazı açıyoruz. Kullanıcı kapattı olsun, şeyden baştan yapmış olalım. Kompansatör geldi her zaman için fonksiyon yirmi iki, enter, sıfır, kompansatörü devre dışı bıraktık. Enter, enter geçiyoruz bunları. Yatay açı, düşey açı ekrana gelecek. Düşey açı da yaklaşık yüz gradlarda, yani doksan beş ile yüz beş arasında yaklaşık yüzlerde karşıya bakıyor olmasını sağlattıralım. Ee, bu şekildeyken hesap atölyesi programımızı çalıştırıyoruz, bilgisayarda devam ediyoruz. Evet, hesap atölyesi programını çalıştıracağız. Ee, hesap atölyesi programında çeşitli e, mesleki olarak kullanabileceğimiz özellikli bir e, küçük bir yazılımdır. Hem aktarma işlemlerimizi gerçekleştireceğiz hem de e, ölçmüş olduğumuz ölçü aletiyle e, toplamış olduğumuz verileri e, bilgisayar ortamında e, kullandığımız programların formatlarına çevireceğiz. Aynı şekilde de, e, bilgisayarda oluşturmuş olduğumuz nokta dosyalarını e, cihaz içerisine, cihazın formatına çevirerek cihaz içerisine transfer edeceğiz tersi işlemle. Öncelikle cihazımızı hazır vaziyette e, bilgisayara bağlı bırakmıştık. Yatay açı, düşey açı ekranda kablo e, klavyeye bağlı. Klavye de aynı zamanda cihazın üzerinde şu anda çalışmamızda. E, lokal mod olarak eğer klavyeyi çıkartmış olsaydık ve masa üstünde kullanıyor olsaydık e, klavyenin üzerinde lokal modu yazmasına dikkat edecektik. Şimdi yatay açı, düşey açı ekranda, düşey açı da yaklaşık yüzlerde, yüz grad civarında karşıya bakar vaziyette. Aktarma pozisyonu hazır vaziyette şu anda. Ee, E, bilgisayara bağlantı için e, kullanmış olduğumuz Moxa U S B COM port çeviriciyi e, doğru çalışıp çalışmadığını mutlaka denetim masasından e, kontrol etmemiz gerekiyor. Denetim masasındaki aygıt yöneticisinden e, bağlantılarında Moxa'nın e, doğru kurulup e, ve çalışır vaziyette olduğunu gözlemlememiz gerekiyor. E, bilgisayara kablosunu taktığınız zaman otomatikman eğer driverlarını yüklemişseniz bu şekilde ekrandaki gibi görmüş olacaksınız. Benim bilgisayarımda şu anda Moxa aygıtını COM bir olarak görüyor. Hazır vaziyette şu anda. Ee, hesap atölyesinin genel menüsüne bakarsak e, en baştaki TriTrans e, cihaza transfer edeceğimiz zaman e, bu e, ikonu kullanacağız. İkinci pencere açıldıktan sonra anlatacağım orasında. E, ancak burada gerekli olan e, Trimble'ın işte dijital nivosunun verilerine aktarılması, onların işlemleriyle ilgili e, çalışma yapabiliyoruz. Aynı zamanda da e, ölçü aletiyle arazide e, program işlemi, mesela koordinatlı alım yaptıysak koordinatlı alım e, dosyamızı bu işlemden e, kullanmış olduğumuz e, bilgisayardaki programın formatına çevireceğiz. Yatay açı, yatay mesafe kod farkı yani Y M K e, veya yatay açı, düşey açı, eğik mesafe Y D olarak arazide ham veri toplamışsak yine aynı bunların hesaplamalarını, e, koordinata döndürme işlemlerini ve kullanacağımız programların formatlarını çevirmeyi e, yine bu e, menü üzerinden yapmış olacağız. E, ters işlemde de e, X Y Z arayüzü da bilgisayara çevir, yani bilgisayarda hazırlamış olduğumuz, kullandığımız programdan gelen veriyi ölçü aletinin formatına çevirme işleminde kullanacağız burayı da. E, aşama aşama gidelim şimdi. Öncelikle e, datamıza da bir bakmış olalım. Elimizde bir tane e, kullandığımız Netcad N C N dosyası, yani Netcad'den nokta dosyası olarak hazırladığımız bir dosyamız var. Şimdi burada e, C'nin altında N C N data olarak aplikasyon noktaları içine girip bakarsak yapısı var. Netcad'in N C N formatlı olarak e, nokta numarası, e, koordinat, yani Y koordinat, X koordinat, boşluklu hep aralar ve aynı zamanda kod. Sonra on altı karakterli de açıklaması noktanın hepsi boş olarak geçmiş. kırk sekiz tane e, noktası var bu datanın. Aynı zamanda P bir, P iki'de iki tane de poligonu var. Bu e, datanın cihaza aktarılma işlemini gerçekleştireceğiz. Bilgisayarımızda hazır vaziyette bu formatta e, datamız varsa e, oldukça kolay olacak. E, C'nin altında N C N data olarak e, datamız orada hazır vaziyette.
Öncelikle e, N C N datasının e, ölçü aletinin formatına dönüştürme işlemini gerçekleştirelim. Burada X S R Job olan ikonu kullanıyoruz. En üstteki noktaları are veya job'a çevir. Yani ölçü aletinin istediği format are uzantılı dosyadır. Siz e, program kırk üç ile ölçü aletinin üzerinden koordinat giriyor olsaydınız yine yaratmış olduğu aslında uzantısı are olarak yarattığı area e, alandan aklınızda kalsın bölge adı altında e, saklamış olduğu kısım. Biz şimdi bilgisayar ortamından hazırlıyoruz. Öncelikle biz are dosyamız, e, N C N dosyamızı e, öncelikle cihazın formatına çevirmek için üstteki N C N eşittir are veya job'u seçelim. Açılan pencerede e, uzantıyı N C N yapalım. Bakın burada uzantısı uzun olduğu için e, arazide bu tür bir isim vermek oldukça bizi yoracaktır. Kısa ve e, işte e, boşluksuz olmasına ve büyük karakter kullanmamıza dikkat edelim. Çünkü ölçü aletlerinin e, klavyesinin üzerindeki birkaç tuşa basmak arazideki kullanıcıyı yormaktadır. O yüzden ne kadar az tuşa basarsa o kadar e, performanslı olacaktır. E, özellikle N C N dosyamızın adı bilgisayarda böyleyken A P L olsun, e, hem de e, ölçü aletinde de arazide de e, kullanıcıyı yormamış olur. E, dikkat etmemiz gereken bir de cihazın içerisinde aynı isimli dosya olmaması gerektiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şu anda bilgisayar ortamında sadece e, dosyayı yaratıyoruz. A P L olarak e, otomatikman A P L are dosyası e, C'nin altında N C N e, oldu dedi ve şu anda iki tane dosyamız hazır vaziyette. Trimble TriTrans programı, e, program. E, öncelikle ayarlarda siz yapacaksınız bunu bir kereye mahsus. Port ayarlarına gireceksiniz. Hangi porttaysa cihazınız, e, Moxa'mız benimkisinde com bir'di. Benimkisi com bir olarak ayarlı. Eğer ben buradan port ayarını yaparsam tekrardan otomatik ben otomatik bağlantıyı açmış olacak. O yüzden girmiyorum. Sizdeki ama mutlaka gireceksiniz. Bilgisayarınızdaki e, denetim masasına baktığımız aygıt yöneticisindeki com bir ise benimkisi gibi ise siz de com bir olarak seçeceksiniz. Bir kere mahsus bunu mutlaka ilk başta yapacaksınız. Bir daha ikinciye bir daha yapmanıza gerek kalmayacak ki te, programı tekrardan kurana kadar. Aynı şekilde E O T karakteri de altmış iki olacak. Burada e, yapıya bakarsak sağ taraf cihazın içi şu anda pasif durumda. Sol tarafta bilgisayarınızdaki e, kısım olarak gözüküyor. Zaten en son kullandığımız, en son nerede e, datamızı aktardıysak ve işlem yaptıysak o klasör aktif olarak gelir.
Ee, sağ tarafta da cihazımızın içeriğini görmüş olacağız. Burada bağlan, e, her seferinde aslında bir kere mahsus port ayarlarını yaptıktan sonra aynı şu anki benim yaptığım şekliyle çalışmış olacaksınız diğer zamanlarda. Cihaza bağlan dediğiniz otomatikman cihazın içi geldi. Ee, içindeki bütün işleri bize gösteriyor. Yani ne var ne yok. Ee, hem bölge dosyalarını, yani bilgisayardan transfer ettiğimiz e, A R E uzantılı dosyaları, e, aynı zamanda da iş olarak da e, yine tümünü gösterelim. Aynı zamanda iş uzantılı job dosyasını gösteriyor. Alım diye bir iş açılmış. Arazide veri toplanmış. Bu dosyayı da ters işlemle bilgisayara transfer edeceğiz. Ancak e, buradaki arayı, cihazın içindeki A P L arayı e, iki tane olmaması için öncekini siliyorum cihazın içinden. Silme işlemini de bu şekilde tek tek bu şekilde görmüş olun. Cihazın içindeki A P L arayı silmiş oldum. Sadece cihazın içinde alım job kaldı. Burada durumu aktif. Bellek olarak da üç yüz yirmi dört bin dört yüz elli bir kilobaytlık boşluğu gözüküyor. Bu da on bin noktaya tekabül etmektedir. Eğer e, tabii ki alternatif olarak bazı cihazlarımız e, otuz iki e, yüz altmış diye gider. yüz altmış binli olanlar beş bin noktalıktır. E, üç yüz yirmi dört bin yani yüz altmış binin üzerindekiler de bilin ki on bin noktalı bellektedir. Dosya e, yapısı ise arazide e, burada sadece bir tane iş ama o, e, burada e, çok fazla işleriniz olabilirdi. Her gün dosyanızı saklayabilirsiniz. Ancak bilgisayar, cihazda tutmaktansa bilgisayara transfer etmeniz daha yararlı olacaktır iş dosyalarınızı. E, şimdi burada e, sıfır A R E ve sıfır joblar default olarak, yani fabrika ayarları içerisinde gelir. Ve bağlantımız aktif durumdaydı. Öncelikle A R E dosyamızı ne yapıyoruz? Bilgisayar tarafındakinin üzerini seçtim. Aşağıda iki tane tuş var. Zaten e, göz e, anlaşılır vaziyette. Sol taraftakini seçtiğimizde sağ oka tıkladığımızda cihaza transfer etmiş olacağız. Ters işlemde de alım jobu seçtiğimizde diğer okla, bilgisayar yönünü gösteren okla bastığımızda bilgisayar tarafına transfer etmiş olacağız. Önemli olan A R E'ye çevirmekti dosyamızı. Zaten A R E'ye çevirdik bölge dosyası olarak hazır vaziyette. Hem e, poligonlarımız var içerisinde hem de çakacağımız noktalar o bölge içinde. A P L arayı seçtikten sonra e, bilgisayara transferi başlattırdık. En son bir daha bize bu uyarı verdi. Cihazın içinde A P L isminde mi kalsın? Evet, A P L ismi. Burada bir kere daha uyarıyor bizi. Büyük küçük harfe dikkat edelim.
A P L dosyayı gönder dediğimizde cihaza e, A R E dosyamızı göndermiş olduk. Şimdi ters işlemde de arazide ölçülmüş olan iş dosyası kısmından şöyle sadece işleri göstersin. Alım jopu ters işlemle bu sefer bilgisayar tarafına gönderiyorum. Bumuzu gönderiyorum. Alım job da gönderildi. Burada işlemi bitirdikten sonra bağlantıyı kes ve çıkış. Program üçte koordinatlı alım yapmıştık. Program üçte koordinatlı alım yaptığımız için koordinatlı alım olarak program üçü seçiyoruz. Seçtikten sonra açılan pencerede ölçmüş olduğumuz dosyayı, seçmiş olduğumuz dosyayı seçtiğimizde otomatikman bize e, X Y Z, e, T X T, e, D X F ve N C N dosyalarını otomatikman yaratmış oldu. Sadece dosyayı seçmemiz, yolunu göstermemiz yeterli olacaktı. Bu sadece program için, koordinatlı alım için geçerli olan bir çalışmaydı. Arazide ham data olarak veri toplamışsak, yani program yedi veya program dokuzda yatay iç yatay mesafe kod farkı program yedi ile program dokuzda da yatay iç düşey eğik mesafe toplamışsak her ikisinde de iş akışı aynı olacağından e, örnek datamızda seçelim ve devam edelim. Program dokuzda bu data okunmuş. Seçelim. E, arazide ölçü yaptığımız e, program dokuzda veri topladığımız dosyanın yolunu gösterelim. Aç diyelim. Arka tarafta e, ikinci pencerede bize bir poligon dosyasını girmemizi istiyor. Çünkü ham verilerin e, daha önceden eğer poligon dosyasını oluşturmuş olsaydık direkt dosyasının yolunu gösterecektik. Ancak oluşturmadığımız için e, kendimiz buradan elden gireceğiz. İkinci pencerede ise arka tarafta yatay düşey eğik mesafe T X T dosyası bilgilerini getirdi bize ön bilgi olarak. E, burada poligon dosyasını yaratarak devam edelim. E, pol dosyası e, ama dosyanın ismiyle aynı olsun. E, karıştırmamak için iki bin dokuza on beş e, dosyasını poligon dosyası olarak aç dedim. Ee, sağ tarafta ölçü aletiyle alınmış olan veriler, solda da poligon dosyamızın e, girişinin e, listesini getirdi. Boş çünkü e, şu anda poligon dosyası olmadığı için. E, yatay iç yatay mesafe kod farkı okusaydık sadece burası değişken olmuş olacaktı. Diğer kısımlar hep aynı şekilde iş akışı devam ediyor. Diğer programda, program yedi ile de program dokuzun iş akışı buraya kadar hep aynı. Hesap yöntemli raporlama kısımlarına varana kadar. Eee İncelersek datayı istasyon birde bir istas-, ilk istasyonda program P elli dörde yani e, poligon elli dörde kurmuş, poligon elli beşe bakmış. İkinci istasyonda elli altı ile elli dördü kullanmış. Üçüncü istasyon bu şekilde izleyebilirsiniz verilerinizi. E, birinci istasyona gidelim. E, bizden poligon elli dört ile poligon elli beşin koordinatlarını istiyor. Buraya değil listeye önce oluşturacağız. Oradan devam edeceğiz. E, Büyük harfle poligonun rengi mi önce birinci sıradaki sütuna yazıyoruz. Sonra arazide ne isim vermişsek aynı ismi nokta numarasına, noktalı ise virgüllü ise ona dikkat ederek P nokta elli dört vermiş arazideki ölçü esnasında. Ee, buraya da koordinatlarımızı girmeye başlayalım. Girdikten sonra bir kere enter alt satıra geçsin. Ee, sağ tarafa çünkü kabul etsin o satır, satır geçtiğini. Ee, P elli dördün yanına sağ taraftaki ekrana şimdi geçiyorum. P elli dördün yanına cursor'ı getirip bir kere enter bastığımda sol tarafta poligon listesinden koordinatları getirdi. Aynı şeyi e, P elli beş için de, yani bakılan nokta için de aynı şekilde cursor orada şu anda. Bir kere enter. Sol taraftaki koordinatlar oraya geldi. Şimdi yapmamız gereken artık aslında sol tarafta hiçbir işimiz yok. Ancak siz görün diye burada devam edelim. Ee, sadece yapmamız gereken artık hesap makinesine bir kere basmak. Bir kere bastığımızda otomatikman sağ tarafta koordinatlar işlenmiş oldu. E, ta ki e, istasyon değişene kadar bütün hepsini hesaplamış oldu. E, birinci istasyondan e, poligon elli altı okunmuş. Aynı zamanda kapanarken de tekrardan poligon elli beşe de kapanma yapmış. E, poligon elli altı üzerindeyken mouse'un sağ tarafına tıkladığımızda referans noktalarına poligon olarak aktar dediğimizde poligon elli altıda sol taraftaki poligon listesine gitmiş oldu. E, bu şekilde tekrardan hesap bu sefer diğer istasyona kadar, yani poligon elli dörde en son okunmuş, elli dört ile kapanmasını yapmış. Yine sağ tuş referans noktalarına poligon olarak aktar. Ee, tekrardan hesap makinesi poligon e, elli yediden okunanları da hesaplamış olduk. Şimdiki e, poligon elli sekiz e, hesaplanması gerekiyor. Onun da e, sağ tuş referans noktasına poligon olarak aktar. Tekrardan hesap makinesi. Bu şekilde bütün noktalarımızı e, hesaplatmış olduk. Sol tarafta da poligon dosyamızı da oluşturmuş olduk. Eğer bundan sonraki e, işlevler içerisinde e, tekrardan alım yapar isek arazide bu işin üzerine ve aynı poligonları kullanırsak o zaman bir daha poligon dosyasını aktar demeden direkt sadece poligon dosyamızı seçmemizle birlikte bütün hepsini otomatikmen hesaplayacaktı. Bundan sonraki aşamasında önce rapor dosyasını hazırlayalım, onu bir görelim. Rapor dosyasında incelemek için kaydedelim bunu. Kaydettim. Açalım rapor dosyamızı. E, durulan nokta, bakılan noktanın e, bu şekilde anlaşılır ASCII bir text dosyası olarak yaratıyor rapor dosyasını. N C N kayıt veya D X F kayıt şeklinde e, datamızı istediğimiz şekilde saklama imkanı bize sunar. N C N olarak kayıt dediğimizde N C N bilgileri kaydedilecek. E, dokuza on beş N C N.
Olarak iki bin boyunca N C N olarak dosyasına kaydetmiş olduk.